Bir botun, bir ceketin ya da bir çantanın üzerinde gördüğünüz o pürüzsüz, dayanıklı yüzeyin aslında at derisinden geldiğini söylesem, peki bunun nasıl işlendiğini gerçekten biliyor musunuz? Bu fabrikada deriye uygulanan yöntemler o kadar özel ki, dışarıdan bakıldığında sıradan bir malzeme gibi görünen şey, içeride adım adım tamamen farklı bir karakter kazanıyor. Bir deri parçasının moda endüstrisinin en sağlam ürünlerine nasıl dönüştüğünü görmeye hazır olun. Daha fazlası için videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Geniş yeşil çayırlarda özgürce otlayan atların doğal yaşam alanı havadan ve yerden gösteriliyor.
Atlara günlük yüksek kaliteli yem, yulaf, saman ve su veriliyor. Sağlıklı beslenme programı uygulanıyor.
Hold on there, buddy. You'll get yours in a second.
Veteriner ekibi atların genel sağlık muayenesini yapıyor. Deri ve kürk sağlığı kontrol ediliyor.
Atlar geniş koşu parklarında egzersiz yapıyor. Kas gelişimi ve kondisyon korunuyor, gimbal kamerada takip ediliyor.
Uzmanlar, atların deri esnekliği, kalınlık ve sağlığını özel aletlerle test ediyor, kalite değerlendirmesi yapılıyor.
We need to ensure the tension aligns with the color consistency chart. Check the flexibility right here.
The gauge reading is exactly two point two millimeters. Noted.
Üretim standartlarına uygun atlar uzmanlar tarafından işaretleniyor ve kayıt altına alınıyor.
The coat on this bay is exceptional, very smooth.
Agreed. The follicle density appears optimal for luxury grade.
The microblemish score is zero on the tablet.
Havalandırmalı ve hijyenik özel taşıma araçları kontrol ediliyor.
All right, steady on the ramp. Make sure the partitions are secure once they're inside.
İklim kontrollü trailer hazırlanıyor.
Seçilen atlar sakin şekilde özel araçlara alınıp fabrikaya taşınıyor.
Easy now. Come on up, steady. All right, you next.
Güvenli nakil protokolleri uygulanıyor.
Nice and easy.
Easy now, let's move into the store.
Atlar modern tesise alınıyor. Kayıt masasında tüm bilgiler dijital sisteme işleniyor. Temiz koridor sistemleri gösteriliyor.
Verify the farm details on the screen.
Confirmed. Stamping the release form now.
Steril tesis hazırlık gösteriliyor, sonra siyah ekran geçişi oluyor. Sonra sadece işlenmiş deri görülüyor.
Hazır derinin iç yüzeyi özel aletlerle temizleniyor. Artık dokular nazikçe uzaklaştırılıyor.
Temiz deriler on beş yirmi kilogram tuzla kaplanıyor. Bozulmayı önlemek için özel odalarda bekletiliyor.
Deriler özel yağlar ve kondisyonerlerle işleniyor. Esnek ve yumuşak hale getiriliyor.
Büyük tabakhanede tanklar ve döner tamburlar hazırlanıyor. Tabaklama kimyasalları karıştırılıyor. Deriler krom veya bitkisel tabaklama solüsyonunda saatlerce işleniyor. Ham deri dayanıklı deriye dönüşüyor.
Tabaklanan deriler ısı kontrollü tünellerde askıda kurutuluyor. Hava sirkülasyonu sağlanıyor.
Deriler makineden geçirilerek bot için iki üç milimetre, ceket için bir buçuk iki milimetre, çanta için bir bir buçuk milimetre kalınlığa ayarlanıyor.
Deriler son kez esnetiliyor, yüzeylerine parlaklık veriliyor. Lüks görünüm kazandırılıyor.
Tasarımcılar kağıt üzerinde bot, ceket ve çanta modellerini çiziyor. Teknik çizimler ve ölçüler ekleniyor. Büyük kesim masalarında kalıplar hazırlanıyor, profesyonel kesim aletleri düzenleniyor.
At derisi kalıplara göre keskin bıçaklarla kesiliyor. Bot, ceket ve çanta parçaları hassasiyetle ayrılıyor.
Kesilen deri parçaları bot gövdesi için birleştiriliyor. Özel dikiş makineleriyle güçlü dikişler atılıyor.
Ceket, omuz, kol ve gövde kısımları ustaca dikiliyor. Karmaşık üç boyutlu yapı oluşturuluyor. Çantanın dış derisi ve iç premium astar kumaşı birleştiriliyor. İç bölmeler oluşturuluyor.
Marka logosu nakış veya baskı ile işleniyor. Dekoratif detaylar ekleniyor. El işçiliği gösteriliyor.
Fermuarlar, Y K K, tokalar, düğmeler ve metal detaylar ürünlere takılıyor. Kaliteli donanım monte ediliyor.
Botlara darbe testi, çantalara ağırlık testi, ceketlere su geçirmezlik testi yapılıyor. Dayanıklılık ölçülüyor.
Derinin rengi, parlaklığı ve dokusu özel ışık odalarında kontrol ediliyor. Kalite onaylanıyor.
Şirket yöneticileri toplantı odasında ürünleri inceliyor. Kalite, tasarım ve fiyat stratejisi konuşuluyor.
At four hundred dollars for the boots and one thousand dollars for the handbags, the projected revenue is strong. Let's approve the line.
Her ürün yumuşak bezle parlatılıyor. Son kondisyoner uygulanıyor, lüks görünüm kazandırılıyor.
Altın baskılı premium kutular üretiliyor. Marka logosu kabartma ile işleniyor.
Bot, ceket ve çanta özenle lüks kutulara yerleştiriliyor. Yumuşak koruyucu kumaşlarla sarılıyor.
Ürünler Paris, Londra, New York ve Tokyo'ya özel kargo ile gönderiliyor. Uluslararası lojistik hazırlanıyor.
Lüks butiklerde koleksiyon vitrinlere yerleştiriliyor,
This leather is just stunning in the light.
Absolutely, it captures the Parisian elegance perfectly.
ışıklandırma ve düzenleme yapılıyor. Lansman hazırlanıyor. Ünlü isimler ve influencerlar bu ürünlerle fotoğraf çekimleri yapıyor.
This horse leather jacket is everything. It's so soft, and the craftsmanship on this bag is just stunning.
Şehir manzaralı lifestyle görselleri üretiliyor.
This golden hour light in Paris is everything. I am absolutely obsessed with the fit and feel of this jacket.
Profesyonel manken podyumda at derisi bot, ceket ve çantayı giyerek yürüyor. Lüks deri ürünler ilk kez tam görünüyor.
Bot dikişleri, ceket yüzeyi ve çanta detayları makro kamerayla gösteriliyor. El işçiliği ve kalite vurgulanıyor.
Paris tarzı butik vitrinlerinde ürünler premium şekilde sergileniyor.
Paris, Barcelona ve New York sokaklarında insanlar bu deri ürünleri kullanırken görülüyor. Sokak modası çekimleri yapılıyor.
Sourced ethically from the finest pastures, crafted by expert hands, our heritage leather goods represent the pinnacle of luxury.
Atın doğal yaşamından butik rafına kadar tüm yolculuk sinematik montajla özetleniyor, marka hikayesi anlatılıyor.